8 bin yıllık kaya resmi gün yüzüne çıkarıldı.
Tek fotoğraf çekebilir miyim? He? Bak.
Herhalde şimdi
Erzurum'un Tortum ilçesinde Kuzeydoğu Anadolu bölgesinde ilk kez örneğine rastlanan bir keşif gerçekleştirildi.
de biraz şey olmuş. Demek ki boyasını şey yapmış yani.
Bir mağara içerisinde aşı boyamasıyla yapılan geyik motifi kaya resimleri bulundu.
Kabartma tekniği, çizgi tekniği, kazıma tekniği gibi tekniklerde bu çizimlerin yapıldığını söyleyebiliriz. Demir oksitten elde edilen işte bir mineral ve kil karışımından elde edilen aşı boyasının bu resimlerin yapımında kullanıldığını görüyoruz.
Kaya resminin erken kalkolitik çağda yapıldığı tahmin ediliyor. Ahlat'ta tarihin görgü tanıkları ayağa kalkıyor projesi başladı. Bitlis'teki Ahlat Selçuklu Meydan Mezarlığı dünyanın en büyük tarihi Türk İslam mezarlığı olarak biliniyor. Tespit edilen 100 mezar taşı temizlik ve restorasyon çalışmasıyla yeniden eski görünümüne kavuşacak. Ayrıca epigrafik çözümlemeleri yapılan mezar taşları Türkçe ve İngilizce olarak dijital ortama aktarılacak.